Burada da şimdi Türk araştırmacıları, Türk bu alanda gerek mitolojiyle gerek sanat alanıyla düşünürleri nerede? Onların kitapları bir anlamda görmek daha fazla istiyoruz ama Almanlar, Ruslar, Türkologlar.
Bak benim dediğim doğrulanıyor hocam.
Evet.
Eğer sen insanlarını yabancı kültürle yetiştirirse, ister dinsel kültür olsun, ister işte diyelim ki böyle Yunan kültürü, Roman kültürü olsun. Senin insanı ne yapacak? Onlara ilişkin araştırmalar yapacak. Onu özleyecek bak.
Çünkü çünkü yabancılaştığı için, temel bu kavram bu, yabancılaştığı için kendi kültürüne.
Yaptıkları o olacak. Evet. Kesinlikle. Ha, şimdi niye, ha, niye özellikle plastik sanatlarda biz farklı olamıyoruz? Çünkü bellediğin kültür ikinci el kültür. Sen, sen onun orijinali değilsin, o kökten gelmiyorsun, oradan çıka gelmemişsin. Sen onu oradan belliyorsun. Senin yaptıkların ne olursa olsun ikinci el bilginin yaptıkları olacak. Onun için sınırların dışına çıkamaz bizim plastik sanatçılarımız. Çıkarlar mı hocam?
E zor tabii yani, çünkü bu plastik göstergelerin kökenini siz eğer Yunan mitolojisinden alıyorsanız bunu <laughs>
Gitsin bakalım. Tabii canım. Alıyorsa adam bakmıyor bile sana. Yani bakmıyor. Bende orijinali var onun diyor.
tabii.
Şimdi bak ben size yaratılışta biliyorsunuz yaratılış ağırlıklı olarak destanları biliyorsunuz efsaneler kesinlikle e, e, insanın varlığıyla, doğanın varlığıyla, tanrıların oluşumuyla ilgili. Destanlar insanlara ait kahramanlıkları anlatır. Şimdi bir yaratılış efsanesine birkaç şey e, okuyayım. Sonsuz bir deniz idi, ne gök vardı ne bir yer, uçsuz bucaksız sonsuz sular içindeydi her yer. Bu daha başlangıcı tanımlıyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yağı yeri, ediz göğü, gün ayı geceyi, insanları, odu ödleği, günü yarattı. Ödlek zaman tanrısı. O ışıktan evde, ışığın kendinde, gök ışık içinde yerde, dinler durur gök. Bu da gök e, tanrısı, tanrıçasıyla ilgili bir şiir. Şimdi toparlarsam şöyle diyebiliriz. Bizim çok zengin bir geçmişimiz var ve dünyanın en eski mitoslarına sahibiz. Dünyanın en eski masallarına sahibiz. Ben bugün yeni neslin bilmece olarak bak, kendi özgür bilmecelerini bildiğini zannetmiyorum. İyice koptuk. Bilmeceler mitolojinin çok özgün bir alanıdır. Masallar. Mesela Hababam yüzü kara, Batılıların ideolojisi doğrultusunda masal şırınga ediliyor. Ve insanlarımızın günlük yaşamdaki karakterleri, duyguları, aşkları, sevgileri, anne sevgisi, baba sevgisi masallardan geliyor.
Ona göre şekilleniyor.
Eğer masallar yanlış ve ideoloji kasıtlı öğretilmişse sen çocuğundan istediğin kadar saygı besle.
Göremeyeceksin. İstediğin kadar cins ayrımı yapmamasını iste. Göremeyeceksin. Çünkü çocuklukta farkında olmadan birilerinin tavsiye ettiği ve sana sokuşturduğu masalları o çocuklara ne yaptın? Okutturdun. Pollyanna'yı okuyacaksın. Kırmızı şapkalı kızı Cinderella'yı okuyacaksın. Şimdi bunların arkasında ne var dediğin zaman kimse çıkıp, Türkiye'de bir Allah'ın kulu çıkıp masalları yorumlayamıyor. Ana fikrinin ana fikrine. Niye anlatılır bu masallar? Niye ısrarla okutulur? Niye ilkokul düzeyinde oturulur? Biz biliyoruz ki ilkokul düzeyi çocuğun karakterinin ana temellerinin atıldığı dönem. Niye kendi mitoslarım anlatılmaz? Niye cinler, ecinler, ruhanilerle bizim kafalarımız, hortlaklarla kafalarımız böyle ishal olmuştur?
Bu kadar dikkate alınmıyordur bile hocam masalların bu kadar önemli
Çünkü bunlar, bunlarla besleniyoruz biz.
Hocam yeterli bilgi mi yok yoksa tercih bu yönde mi?
olduğunun.
Yani Türk mitolojisi ve kültüründen ziyade.
Hiç kuşku, hiç kuşkusu yok. Yani bu bile, bu, bu söylediklerim tabii ki bile yani egemen, egemen ideoloji kendi eğitim sistemini ona uygun görmüşse işte biz bireysel olarak çıkarız, bu yanlıştır deriz. Sistem kendini ne yapar? Kendi kendini üretir artık. Kendi doğrularını dayatır. İnsanlarına kendi doğrularını öğretir falan. Ama eğer o doğru ötüyorsa biliyorsun onun karşıtı vardır. Onun kesinlikle onun karşıtı vardır ve vardır. Türk mitolojisi çok sağlıklı, çok zengin. Tanrılar panteonuyla, masallarıyla, destanlarıyla, efsaneleriyle, bilmeceleriyle çok zengindir. Bakirdir. Ve gerçekten sanatçıların içinde inanılmaz bir alandır. Plastik sanatçılar için inanılmaz bir alan.
Çünkü burada sanatçılara dediğiniz gibi büyük görevler düşüyor. Mesela çizgi film dünyası ve animasyon içinde orada Conan'lar vardır, örümcek adamlar vardır ama işte kırmızı şapkalı kızı da işte belki kızlar için o daha öncü, erkekler için de simge kahraman, örümcek adam, Conan ve benzeri Süpermen gibi olgular. Bunların hepsi temelini eski Yunan'a ve Batı kültürü içinde o kaynak ve mitolojik öge olan oraya dayandırır ve modernleştirilir. Ama Türk mitolojisi evet de yoktur.
Dün yürüyüşü izledin mi hocam? Dün yürüyüşü izledin mi? Ha, yani görüntülerini göre, görürsen göreceksin. Bu gençlerin bir kabahati yok. Mesela orada hmm, bu kapitalist kültürün bize sunduğu bu mekanik uzaydan gelen yaratıklar var böyle işte. Civa adamlar bilmem neler falan işte mekanik adamlar falan. Hep onların taklidi var. Conan'ın taklidi var, Zeyna'nın taklidi vardı bakın. Şimdi sen çocuğu böyle donatırsan onu özleyecek, onun gibi olmak isteyecek. Ama Huban Arı'yı anlatırsan tabii ki onu özleyecek. Ve onur duyacak ondan. Niye? Dünyada ilk. Yapay değil, suni değil, dayatma değil, tabansız değil. Yani geçmişsiz değil bu. Gerçekten dün ben çok, çok tuhaf oldum ha.
Bahar şenlikleri yürüyüşünü diyorsunuz değil mi?
Şöyle bir bakın, şöyle, tabii yürüyüşe bir bakın ya.
Evet, oradaki kostümler.
Kostümlere, girdikleri kılıklara bakın. İnanılmaz ha, sanki Brezilya'da bir karnaval ha.
Gerçekten o çocukların kabahati yok. Çünkü üniversite, üniversite seviyesinde insan bunlar.
Çünkü o kostümler
Görüp bildiğini.
Ha, onu özlüyor.
mitolojik kahramanların kostümleri ve Türk kostümleri değil tabii.
Kendini onunla özdeştiriyor. Ha işte yabancılaşmanın boyutu bu.
Ama e, Türk mitolojisi kültürü e, bildiğimiz düzeyde işlenmediği için de bu, iyi öğretilmediği için de bu problemler kaynaklanıyor hocam.
Kesinlikle yabancılaşmanın boyutu bu.
Yani gerek eğitim sisteminde
Kuşkusuz hocam işte sen, ben, onlar çıkacak. Onun için ilk dedim. Onun için yönetmeninizi kutluyorum gerçekten. Bu bir kayıtlı ve bir belge olacaktır. Yani en azından Türk mitolojisi üzerinde e, gerçekten bir kaynak olduğu, somut olduğu, varlıkları olduğu. Bu mesela biliyor musun hocam? Araplarda mezar taşı yok. E bizim geçmişimizde müthiş bir taş kültürü var.
tabii.
Sim taşlar, bilik taşlar, dikili taşlar, damgalı taşlar, balballar inanılmaz böyle.
Göktürklerin balbayları işte.
Şimdi ya, yani korkunç zengin bir alan. Dünyanın en eski ejder kültürü bize ait. En eski yin yang kültürü bize ait. Bunlar çiftlemedir. İyi ve kötü, dişi ve erkek. Dişiyle erkek arasında hiçbir fark yoktur. Ölümle yaşam arasında bir fark yoktur. Onun için bu insanların ölümden, hani İslam kültürünün bize verdiği o hani öbür tarafa gidersek ne olacak? Anamızı ağlayacak falan böyle hani kötülük yaptık falan işte iyi. E, bu, bu yok. Dünyanın en eski ve en zengin ateş kültü ki Hititlerde var, Friklerde var, Truvalılarda var, Sümerler'de var hocam. Gök bilimi. Biliyor musunuz bir zaman tanrısı var, Öglit. Hep aynı yöne gidiyor. Hocam bugün kuantum fiziğinin keşfettiği bir şey. Milattan önce on dört bin yıl bak. Geri dönmeyen, hep aynı yöne giden, dört geyiğin çektiği bir arabası olan, ateşten bir arabası olan, hiç geri dönmeyen bir tanrı bu. Zamanı saçıyor. Evrene zamanı saçıyor. Bugün bizim modern fizikte bulduğumuz zaman tanımı bu. Gökbilim, biliyor musunuz Büyük Ayı Takım Adası'nın sayısıyla aynısı kaya resimlerinde var. Birazdan burada görülecek kaya resimlerinde aynen bu damga. Gökbilimcisi bunlar. Ve bu bilgileri kim öğretiyor biliyor musun hocam? Bu bilgileri, bu kayalara bunları yapanlar şaman kadınlar. Yazı ve gizli yazı bilir bunlar. Milattan önce on dört bin yıl. Tabii ki yazı dediğiniz zaman günün, günümüzdeki bu yazıyı anlamayın. Nasıl çivi yazısı kendine özgü, resimli yazı. Bunlar da bir resimli yazı.
Tabii veya hieroglifler gibi, Mısır'daki gibi.
Soyutlama bunlar. Evet bunlar bir soyutlama.
E hocam şimdi anlıyoruz ki Orta Asya hala tam keşfedilmemiş Türklerin ata yurdu olan bir alan.
Bak Sovyetlerin tespit ettiği kaya resimlerinin sayısını söyleyeyim. dört yüz bin hocam. Doğu, Doğu Anadolu'da kaç tane kaya resmi var biliyor musun hocam?
Korkunç bir sayı.
kırk bin tane. Amerikalılar gelmişler, incelemişler, bir mağaranın birisi de dinamitlenmiş. Niye? Mağara yüzeyinde inanılmaz resimler var. Üzerindeki karbon deneyiyle yapılan, karbon deneyiyle yapılan tahliller neyi gözüm?